Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an satışa sunduğumuz ürün Tricraft 115'e 1 inox kesici taştır. Bunun kolisinde 600 adet vardır. Paket olarak da alırsanız 25'erli bu şekilde paketleri vardır. İçerisinden ben bir tane çıkartayım. İçerisinde şu şekildedir. Bunun fiyatı yukarıda link bıraktım ben. O linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi de karşımızda Meşem marka mermer, granit mermer kesici taş bulunmaktadır. 115 milimdir. İçerisini açtığımızda şu şekilde paketlerdedir. Kutusunda 10 adet vardır. Evet, şu anda da karşımızda Meşem marka yine flap diskleri var. Bunun paketinde 10 tane vardır. Şu an ben bir tanesini açayım. Hızlıca size göstereyim. Şu şekilde paketlerdedir. 10 adet. Fiyat olarak da sorarsanız az önce de bahsettim. Bu videonun üstünde cep numaramız var. Oraya tıkladığınız zaman fiyatları öğrenebilirsiniz. Şimdi de arkadaşlar karşımızda izoleli pense var. Kırmızı izoleli pense. Ben hemen bir tanesini açayım. Şu şekil paketimiz. Kırmızı izoleli pense paketinde 6 tane vardır. Fiyat olarak da tekrar yukarıda bulunan butondan bizi tıklayıp oradaki fiyatlarımızı öğrenebilirsiniz. Şimdi de bunun yan keskisi sanırım. Evet, yan keskisi var. Onu da hemen açayım. Paketinde yine 6 tane vardır. İzolelidir. Aynı renk, aynı modeldir. Yine fiyat olarak üstte WhatsApp numaramız var. Oraya tıkladığınız zaman bize bağlanıyorsunuz. Oradan size fiyatınızı veriyoruz. Şimdi de arkadaşlar bu serinin son ürünü karga burun. Yine paketinde 6 tane vardır.
Şu şekilde. Anlatmaya artık gerek yok herhalde. Yukarıdaki WhatsApp numaramızdan ulaşabilirsiniz. Şimdiki ürünümüzde bir tane kontrol kalemi. Bunun paketinde 36 tane vardır. Hemen açtığımız zaman şu şekilde gayet güzeldir. Hatta bunu da hatırlatayım. Yerli üretim, evet, Türkiye'de yapılmış. Evet, şu an sıradaki ürünümüz teflon bant. Büyük boy teflon banttır. Paketinde 100 adet vardır. Hemen incelemesini yapalım. Çıkardık. Bakalım burada genişlik. Şurada okuyabiliyor musunuz ama 19 milim çarpı 30 metreymiş. Evet, paketinde de 10 tane vardır. Şimdi de arkadaşlar Beybi PN1 yani KN1 yeni koduyla eldiven var. Kolisinde 288 çift vardır. Paketinde 12'şerli çiftlerdir. Bakalım. Burada 10 numara yazıyor. Hatta bir tane ben sizin yanınıza çıkartıp deneyeyim. Evet. Şimdiki sıradaki eldivene geçelim. Arkadaşlar şu anki eldivenimiz pn7. Yine Baby'nin pn7 eldiveni. Tekrar hatırlatayım. Bunların da kolisinde 288 çift vardır. Paketleri bu şekilde 12 çifttir. Dilerseniz ben bir tane bundan çıkartayım. Bir tekrar deneyeyim. Herhalde rahat görünüyor burada. Bu şekilde.
Şimdi de sıradaki ürünümüze geçelim. Evet, şu an Beybi KN2 yani eski adıyla ELK2 eldiven var karşımızda. Bunun da kolisinde 288 çift vardır. Paketi 12 çifttir. Şu an ben size bir tane tekrar deneyeyim. Şu şekilde. Hatta ben solu deneyeyim tekrardan. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet kalın bir eldiven. Sağlam, dayanıklı bir eldiven. Bu şekilde. Şimdi son eldivenimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bu da kampanyada olan son eldivenimizdir. Görüldüğü üzere kırmızı siyah bir eldivendir. Hatta bunu zebra diye de söylerler. Şu an ben bir çift giyeyim. Ben size bu şekilde göstereyim. Bu da gayet dayanıklı ve sağlam bir eldivendir. Bu şekilde. Bunun da fiyatını yukarıda bulunan WhatsApp linkimizden tıklayıp öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar şu an karşımızda da kampanyanın son ürünü olan 404 fren balata temizleyici var. Kolisine bakarsak yazıyor, hatta 30 adet vardır. 500 ml'dir. Şu an bir tanesini ben size çıkartayım. Şu şekilde ne yazmış? Temizleyici diskler. Bu şekilde. Hatta şurada 500 mililitre yazıyor. Bu şekilde kapağı var. Kolisinde 30 adet vardır. Fiyat olarak yukarıdaki linke tıkladığınız zaman bize ulaşabilirsiniz.